Herkese merhabalar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. <clears throat> Evet arkadaşlar, bugün kabuska yemeği yapacağım. Şöyle lahanalarımı suya ısladım. Biraz böyle dirileşsin diye. Bir hafta olmuştu ben onu alalı. Çok fena porsumasınlar diye, yani böyle bir dirilik olsun diye. Bakın, kabuska yemeği yapıyorum. Lahananın dolmasını da beraber sarmıştık. Kalanlarından da kabuska yapacağım demiştim. Şimdi onun zamanı geldi artık. Bu akşam kabuska yemeğimiz var. Yemekte bol böyle kıymalı, acılı, kapya biberli bir kabuska yemeği yapalım. Ben şöyle hemen kabuskalarımı doğrayayım. Bizim oralarda buna kelem derler. Şimdi lahana diyoruz. Kelem, babaannemler, annemler eskiden kelem derdi. Bizim o taraflarda çok olur. Ekilir yani. Evet. Şöyle şu çok sert yerlerini almayacağım. Evet arkadaşlar, kabuska e, kış yemeklerinden artık pazarlarımızda bol çıkmaya başladılar. E, ben de bir tane lahana alayım dedim. Onun da sarmasını yaptım. Sarması da lezzetli oldu. İç kısmından da yemek yaparım diye düşündüm. Ya yemek yaparsın ya turşu yaparsın. Yani muhakkak bir şekilde e, sarma olmayan yerlerini değerlendiriyoruz. Ben de kabuska yapıyorum. Şöyle ben bir güzelce kabuskalarımı doğrayayım. Ondan sonra sizi fazla tutmayayım. Evet, kabuskamı doğradım. Şöyle kenara aldım arkadaşlar. Şöyle bir parça kıymamı tenceremin içine alıyorum. Bir tane de soğanım var. Onu da güzelce kıyayım. Şöyle ince ince. Ben pek et tahtası kullanmasını sevmiyorum arkadaşlar ya. Yani neden bilmem. Sadece et doğrarken kullanıyorum. Fazla kullanmıyorum. Şöyle soğanı da elimde kıyarım. Evet, bir domatesim vardı. Büyük domates. O da baktım biraz böyle eriyor gibi oldu. Onun için büyüğünü kullanıyorum. Yarısını kullanacağım çünkü çok büyük. Bahçeden getirdiğim domateslerden niye küçük kullanmıyorsun deyince bu biraz zamanı geçiyor gibi gördüm. O yüzden bunun yarısını bu yemeğe koyacağım arkadaşlar. Bir tane de kapya biberim var. Domatesle de kapya biberini bir koyacağız. Şimdi bunları ocağın başına geçip şöyle kavurmaya başlayalım. Sonra da domatesimizle kapya biberimizi, baksanıza bir kiloluk neredeyse kapya biber yanında küçücük kaldı. Onun da yarısını veya çeyreğini doğrayabiliriz.
Evet, ocağıma soğanımı, kıymamı koydum. Biraz da sıvı yağ koyacağım. Şöyle yağ kabında kalmamış. Bundan koyayım şimdilik. Evet arkadaşlar, o orada kavrulurken ben de şurada kenarda domatesimi şöyle bakacağım, öyle doğrayacağım. Bir tanesi bile, yarısı bile çok gelecek. Şöyle bir parçasını doğradığımı bana yetecek arkadaşlar. Şöyle içinde bozulan yerler varsa alacağım. Kapya biberle de bunu koyacağız. Ben sizi fazla tutmayayım. Domatesimi, kapya biberimi de doğrayayım arkadaşlar. Evet. Evet, soğanım, kıymam güzelce kavruldu. Şimdi salçasını vereceğim önce. Şöyle az domates salçası, az da biber salçası veriyorum. İkisi bir yemek kaşığı anca oldu. Neden derseniz domatesle kapya doğrayacağım. O yüzden çok böyle yoğun salçalı olmasın. Evet arkadaşlar, şöyle her zamanki gibi yaptığımız yemeklerde, bütün yemeklerde yaptığımız gibi salçamızı şöyle güzelce bir kavuralım. Mis gibi salça kokusunu alalım. Oh, şöyle. Evet, bir tane kapya, bir tane bir tane domates diyorum ama benim domatesimin dörtte biri. Bayağı büyük domatesti. Onu da şöyle aldım. Domates bahçe domatesi olduğu için arkadaşlar hemen böyle eriyor. Ee, çok güzel oluyor melemen falan yapması bununla. Böyle lifli bir domates değil. Bakın hemen salça gibi kendini bıraktı. Şöyle bir e, tatlı kaşığı tuz aldım. Evet, şu kendi yaptığım pul biber bu renk alıyor ama bizim benim kurutmamda bir yanlışlık oldu herhalde. Bu renk aldı ama hepsi de çok gelecek. Çok aşırı acı. Toz biberini de verdim. Az da karabiber vereceğim. Çok da acı olmasın, yemeğimiz az. Evet, benim kuruttuğum biberin rengi böyle oldu arkadaşlar. Fazla güneşte tuttum herhalde ama lezzeti güzel. Şunları da koydum hemen. Kabuskalarımı atacağım içine.
Altta malzemelerimiz her zaman yemeklerde dursun diye size söylüyorum. Hiç karıştırmayacağım. Kendi kendine sulanana kadar bu şekilde ağzını kapatacağız. Buharıyla altını da biraz kısalım. Tam böyle yüksek ateşte olmasın. Yemeğimiz kendi suyunu bir bıraksın. Suyunu verirken pirincini vereceğim. Şöyle hiç ellemeden kapağımı da kapattım. Altını da kıstım arkadaşlar. Yavaş yavaş bir demlensin. Evet arkadaşlar, şöyle kendi kendine bakın soldu yemeğim. Şöyle hemen karıştıracağım. Altını üstüne karıştırdıktan sonra suyunu, pirincini vereceğim artık. Hmm. Evet. Mutlaka kapya biber doğrarım. Bazıları havuç doğruyor ama ben havucu pırasaya yakıştırıyorum. Buna da kapyayı yakıştırıyorum. Herkesin tabii ki damak zevki. Evet, şöyle bir yemek kaşığı pirincimi yıkadım arkadaşlar. Altını da artık açıyorum ocağımın. Hemen şöyle bir miktar da su vereceğim. Kabuskamın ağzını kapatıp, evet, sulu yemek bu. Şöyle güzelce pişsin. Zaten sebze hemen pişer. Evet, yemeğim pişmiştir artık. Şöyle bir karıştırdım. Gayet de güzel pişmiş, yumuşacık, böyle hamur gibi de olmasın. Arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Mutlaka pişirin, tavsiye ederim. Çünkü ta kış gelmeden tadı olmaz diye bir düşünceniz olmasın. Gayet güzel, lezzetli olmuş. Evet. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.